Pardon, kapatmayın. Geri çıkabilir miyiz?
Allah razı olsun.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
TOGG'unuz da hayırlı olsun Sayın Bakanım.
Allah razı olsun. Bir tur veririm istiyorsan.
Güle güle kullan. TOGG'a el koyacağız Sayın Bakanım.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Bakanım merhabalar, hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Merhaba. Hoş bulduk. Hoş.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Efendim TOGG'la geldiniz.
Evet.
Artık makam aracı kullanacaksınız.
Evet.
Neler hissediyorsunuz, neler söyleyeceksiniz? Hatta şöyle aracı da alabilir miyiz bakanım? Buyurun.
Yani aracı ben içeride insanları bekletmeyelim.
Şöyle. Hayırlı olsun bu arada.
Siz bakarsınız sonra ben içeriye geçtikten sonra. Başkanım gel.
Efendim neler söyleyeceksiniz?
Yani tabii Türkiye'nin otomobili projesi ilk günden itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız bu önemli hedefi ortaya koyduğu andan itibaren Türkiye'de heyecan oluşturan bir projeydi. Hamdolsun bugün o projenin neticelerini aldık. Türkiye'nin otomobili yollarda olacak demiştik. İşte bakan arkadaşlarımız da dünden beri makam aracı olarak TOGG'u kullanmaya başladılar. Rabbimize hamd ediyoruz. Değerli arkadaşlar, biz Türkiye'de siyasetin çıtasını hep yüksekte tutmak için 21 yıldır mücadele ediyoruz. Hizmet siyasetinden hiçbir zaman taviz vermedik. Proje siyasetinden hiçbir zaman taviz vermedik ve milletimize de hangi sözü verdiysek onu tutabilmek için de büyük bir gayretle çalıştık. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu çalışmalara devam edeceğiz. İşte Türkiye'nin otomobili projesi 7'den 77'ye bütün vatandaşlarımızda heyecan oluşturan bir projeydi. Sözünü verdik. Hamdolsun özel sektörümüzün baba yiğitlerinde büyük fedakarlıklarıyla Türkiye'nin otomobilini yollara çıkarmış olduk. Dünden beri ben İstanbul'dayım. Açılışlara katılıyorum. Gençlerle bir araya geliyorum. Burada Bilim Üsküdar'da yeni bir girişimcilik merkezinin açılışını birazdan gerçekleştireceğiz. Sokakta vatandaşlarımızın hepsi arabayı gördüğünde bize teşekkür ediyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımıza dua ediyorlar. Biz Türkiye'de taş üstünde taş koyan kim varsa onları destekledik. Bundan sonra da inşallah desteklemeye devam edeceğiz. Böyle projeleri, böyle vizyoner işleri inşallah önümüzdeki dönemde de sürdürmeye devam edeceğiz.
Diğer bakanlıklara verilecek mi peki efendim?
Yani aslında kabine üyelerinin hepsine DMO üzerinden araçları gönderilmeye başlandı. Hazine Maliye Bakanımız sanırım dün yine o da makam aracı olarak Aracını kullanmış. Diğer bakan arkadaşlarımız da teslim almaya başladılar. Arkadaşlarımız da bu aracı makam aracı olarak kullanmak istiyorlar. Tabii bu da ayrı bir gurur. Yani bu ülkede bakanların kendi yerli ve milli otomobillerini makam aracı olarak kullanması da Türkiye'nin nereye geldiğini göstermesi açısından önemli bir mesajdır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. İçeride vatandaşlarımızı bekletmeyelim.
Sevkiyatlarla ilgili de bir şey söyler misiniz?
Arkadaşlar artık dün itibariyle tüm Türkiye'ye sevkiyatlar başladı. Gerek DMO'nun siparişleri, gerek Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'nun Türkiye'nin farklı noktalarında açtığı deneyim merkezlerine giden araçlar. Bunun yanında vatandaşlarımızın araçları da peyderpey sevk edilmeye başlandı. Tabii bunlar da sahiplerine yavaş yavaş teslim edilecek. Hayırlı olsun diyoruz.
Efendim, son olarak dünden beri kullanıyorsunuz.
Kolay gelsin.
Şarj konusunda çok kısa. Yani nasıl gidiyor şarjı?
Yani ben sonuçta arkadaşlarımız şarj edecek yerleri de çok kolay buluyorlar İstanbul içerisinde. Biz bir sıkıntı yaşamadık. Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun Sayın Bakanım.
Allah razı olsun.
İçeride
Ha.
el koyduk falan desek.
Ha.
Bir böyle bir şey yapalım. Ne yapalım?
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız? Sağ olun. Siz iyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Nasılsın? İyi misin? Hadi gel bakalım. Kim çekecek? Al bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi ama geç.